Dünyanın koronavirüs salgınıyla adeta kavrulduğu bir dönemde bu açılışı yapmamız şüphesiz çok daha önemlidir. Gelişmiş ülkelerin sağlık sistemlerinin dahi çöktüğü, insanların evlerinde, hastane koridorlarında yetersiz müdahale sebebiyle öldüğü bir dönemde elimizdekinin kıymetini iyi bilmeliyiz. Türkiye yatak ve doktor sayısında değilse bile yoğun bakım yatağı sayısındaki üstünlüğüyle bu sürece gerçekten oldukça avantajlı girmiştir. Kendi kendimize yeterli olmanın, hatta bunun ötesinde dostlarımıza yardım eli uzatabilecek seviyede bulunmamızın önemini bizzat yaşayarak görüyoruz. Büyük ideallerle kurulmuş birliklerin, küresel yapıların, uluslararası kuruluşların anlamını yitirdiği bir dönemde Türkiye kendi ayakları üzerinde durarak gücünü göstermiştir. Hükümete geldiğimizde milletimize Türkiye'yi eğitim, sağlık, adalet ve emniyet temelleri üzerinde yükselteceğimizin sözünü vermiştik. Sağlık alanında yaptığımız reformlarla hem altyapıyı hem sistemi güçlendirdik. Bununla kalmadık. Hayalimiz olan şehir hastanelerini kurmaya başladık. Bugüne kadar on şehir hastanesini hizmete aldık. Yozgat, Isparta, Mersin, Adana, Kayseri, Elazığ, Manisa, Eskişehir, Ankara, Bilkent ve Ankara Etlik şu anda bitmek üzere Bursa şehir hastanelerimizin toplam yatak kapasitesi on üç bin dört yüz on yedidir. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Başakşehir Şehir Hastanemiz ise iki bin altı yüz seksen iki yatak kapasitesiyle bu rakamı on altı bin doksan dokuza çıkartıyor. Bugün bin beş yüz yirmi altı hastane, yaklaşık dört bin tedavi kurumu, on beş binin özellikle birinci derece sağlık kuruluşu ile milletimize ülkenin her köşesinde sağlık hizmeti veriyoruz. Türkiye'nin sağlık harcamalarına ayırdığı miktar iki bin iki yılında on dokuz milyar lirayı bile bulmazken bugün yüz doksan milyar liraya ulaştı. Yeni yatırımlarla, yeni eserlerle, yeni hizmetlerle ülkemizi hep bir adım daha yükseğe çıkartacağız.